Rahim Hoca bu uğurda harcayabileceği her şeyini harcamış. Kendine maddi kaynak yaratabilmek için 3 evini satmış. Bu da yetmemiş. Banka kredisi çekerek şimdiki oturduğu evini ipotek ettirmiş.
Ve Allah da fırsat vermişti. Buradan ufak tefek elimizde birikintimiz vardı. Yani 2-3 tane evim vardı. Onları sattık filan ettik.
Rahim Demirbaş bu işe başladığında bir takım sıkıntılar yaşamış.
Çok büyük sıkıntılarla karşılaştım. Birinci sıkıntı susuzluk sıkıntısı. İkinci, çevremde anlayış pek olmadı ilk zamanlar. Ya dediler işte bu ormanı diktiğin zaman kim koruyacak? Bunun ne geliri var? Bu sana bir gelir temin etmediğine göre yazlık değil mi? İşte kim bakacak? Sen öldüğün zaman buralar kuruyacak filan filan.
Bu söylenenleri normal karşılayan Rahim Hoca hiç de aldırış etmeden bildiğine devam eder.
Bunlar belki normal olabilir. O insanların görüşü de doğrudur da ben onlara da pek şey etmedim yani, itibar etmedim. Sadece dikmeyi düşündüm. Ve bugün <clears throat> Allah'a hamdolsun 15.000 ağaç oldu bu sene. 15.000 ağaç. Bunların içerisinde 6 metreye geçenler var. Ya daha 50 santim olan da var. Yani böyle dikmeye de devam ediyorum. Daha 50 bine çıkaracak da yerim var.
Demirbaş son zamanlarda içinde bulunduğu sıkıntılara değinerek biraz da köyü Beyören'den bahsediyor.
Son zamanlarda maddi sıkıntı çekmeye başladım. Şöyle, tabii orada 3 tane 4 tane çocuk çalışıyor. 500-600 lira aylık <clears throat> vermek gerekiyor. O çocuklar şehre geleceklerdi, Ereğli'ye göçeceklerdi. Ben göçürmedim. Dedim evlat oturun ya şurada iyi kötü bir geçiminizi sağlayın. Bizim köyümüz bir zamanlar 220 haneyken şimdi düştü 30 haneye. Bunun da 15'i hemen hemen tek başına yaşayan ihtiyarlar. Öldükleri zaman kapıları kapanacak. Yani köyler bu hale geldi. Biz köylere şey yaptırmamız mümkün değil, fabrika yaptırmamız. Ama köylüyü orada tutabilirdik. Kendi kendime öyle düşündüm yani. Köylü mesela benim gibi davranan çok olsaydı, köyde bu 4 kişi değil de belki 14 kişi, 20 kişi tutulabilseydi daha güzel olurdu. Biz köyden mesela şehre göçenler oldu. Baktım ben bizim köyden şehre göçenlerin içinde çok şahane zengin olan veya çocuklarını da çok şahane okutan da az çıktı.
Rahim Hoca ne olursa olsun insanların çaresiz olmamaları konusunda güzel bir örnek oluşturduğuna inanıyor.
Askere gittikten sonra, geldikten sonra göçmeyi düşünüyoruz. Göçeriz yani. Köyde yaşamak zorlaştı. Vallahi Rahim Hoca'nın uğraşı iyi de işte suyu olsa, hocanın suyu olsa güzel olacak ama suyu kısıtlı. O yüzden zorluk çekiyoruz.
Köylerde adam çocuğunun okuyacağına güvendiklerini gönderiyordu şehre. Geri kalanların da çocuk kendi işlerini yaptırıyordu çocukların. Böyle bir dönelge vardı. Ama şimdi şehre göçtük geldik. Okuyanı da okuyamayanı da. Burada bir sürü işsiz insan var. Yani böyle bakıyorum ben çevremize. Kimisi çitlek satıyor, kimisi zepse satıyor, kimisi amele pazarında bekliyor. Yani işlerinde birkaç kişi de kendini kurtaranlar da oldu ama öyle ahım şahım da bir ortam oluşmadı yani. Biz bu ülkeye biz sahip çıkmazsak kim sahip çıkacak? Yani bu boşluklar tabiat kanunudur. Boşluklar doldurulur. Yani biz eğer kendi ülkemize sahip çıkmazsak bizim kimse acımaz bize yani. Sahip çıkmaz. Öyle düşündüm yani. Kendi kendime işte dedim ya bu <clears throat> duruma ağlamak yerine Hani karanlığa ağlamak yerine bir mum yakarak etrafı ışıtmak gibi bir şey. Ben bir model oluşturdum. Şu ana kadar da aşağı yukarı 12 seneye yaklaştı. Bu 12 sene içerisinde yani zevk aldım. Pek çok insan oradan çalıştı ve hakikaten şimdi kamuda da duyulmaya başladı. Mesela bir takım gazeteci, köşe yazarları benim çalışmamdan haberdar oldular. Çevreye duyuruldu. Böyle bir iki heveslenen çıktı. Bu benim için mutluluk veriyor yani. Orman biz de diksek olmaz mı? Bize mesela yardımcı olmak ister misin? Biz orman dikecek olsak yol gösterir misin diyenler çıktı. Yani benim istediğim şu. Kendi çapında bu işi yapabilecek insanlar da elinden geliyorsa bunu yapabilirler, yapsınlar istedim. Ömrüm varsa ben burada 50 bin ağaç olmasını istiyorum. Olacak da yani bu. Yalnız en büyük sıkıntım şu anda yine su. Mesela kuyu kazdırdım iki defa, 144 metreye indik. Su bulunmadı. Bir kuyum var. Su bulundu fakat o da yani yeterli su değil. Sonra 8 kilometreden bir ufak kaynak suyu buldum. Onu oradan kaynak suyunun bulunduğu araziyi aldık. Onu drenaj yaptırdım. İşte bir parmak kalınlığında bir su getirdim. Havuzlar yaptırdık 5 tane. Havuzlarda topluyorum. Diktiklerime can suyu veriyorum. İşte böyle uğraşıyoruz yani. Bunun dışında benim elimden gelen bu. Belki daha büyük, elinden daha iyi şey gelen insanlar olursa onlar belki bunu örnek model olarak alır diye düşündüm. Ya ben hep şunu düşünüyorum. Yani bu ülke eğer bizimse ki bizim dedelerimiz yattıkları yer nur olsun, cennet mekanları olsun. Bize bu güzel ülkeyi bırakmışlar. Dünyada tek incisi, dünyanın incisi bir ülke. Biz şimdi toprak fethedemeyeceğimize göre bulunduğumuz toprakları 15, 20, 40, 50, 100 kat verimli hale getirirsek bu fetih devam edecek demektir yani. İlla da bu ülkenin kalkınması, ileri gitmesi, ileri seviyeye gelmesi, yükselmesi, huzur içerisinde yaşaması, refah içerisinde olması birkaç mevki sahibi olmuş insanların tek elinde olmamalı. Herkes, cahili, okumuşu, köylüsü, kentlisi, herkes gücünün yettiği kadar elini taşın altına koymak zorundadır. Ben bunu düşünüyorum yani.
Rahim Demirbaş, öğretmenlik yaptığı yerlerde öğrencilerine sürekli olarak çalışmalarını, hizmet etmelerini, emeklerinin kendilerine para olarak geri döneceğini ama paradan önce çalışmanın geldiğini söylediğini sözlerine ekliyor.
Çalıştığım her yerde bu ülkenin yoksulluğa sürünmemesi için, sıkıntıya düşmemesi için öğrencilerime dilimin döndüğü kadar çok çalışmalarını, çalışmanın, <clears throat> hizmetin paranın tohum olduğunu söyledim. Yani insanoğlu ne kadar hizmet ederse o para kazanır. Parayı düşünmek yerine önce bu ülkenin <clears throat> geleceğini düşünmek zorundayız. Biz bulunduğumuz işi en güzel yapmalıyız. Bulunduğumuz çevreyi en güzel hale getirmeliyiz. İmkanlarımızı en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Şimdi kahvelere gidin bakın, ağzına göre genç insan dolu. 17 milyon okuyan gencimiz var. Bu insanlara yol gösterilse, güzel örnekler, güzel modeller verilse insanlarımız her şeyi yaparlar. Neleri yapmazlar ki? İşte ben bu ağaç dikmeye başladıktan sonra da bu dershanede de çalışıyorum. O dershanedeki öğrencilerime hep şunu duyurdum. Ağacın güzel olduğunu. Onları hatta ben ağaç dikmek için götürdüm. Onlar gördüler. Hakikaten toprakların erozyonuna gittiğini, ağaç dikecek yer bulamadılar. Toprakların altı tüm say olmuş. Toprak bulup da ağaç dikemediler. Ağaç kayaların arasına işte oraya buraya ancak öyle yerlere dikilebiliyor. Öyle benim çalıştığım yer hep öyle. Onu gördü çocuklar ve böyle göründüğünde toprak gibi görünen dağların hiç de toprak gibi olmadığını, onun altının <clears throat> bittiğini, çünkü 1 santimetre toprağın oluşması 250 ile 1000 sene arasında oluyor. Bir yerin ormanı biterse 6 senede orada okuduğuma göre toprak bitiyor. Ve böyleyken bizim yan gelip yatmamız veyahut da başkaları yapsın da biz bundan istifade edelim diye dememiz pek de hoş olmuyor yani. Şurada dağ işte dağ bu çöllük yakışmıyor bak. Buraların şimdi orman olması lazım. Zümrüt gibi böyle her taraf yemyeşil olacak. Efil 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 esecek. İçinden keklikler, tavşanlar, ceylanlar fırlayıp fırlayıp çıkacak böyle neşeli. Şuna bak. Varmış çöl. Bak burada toprak da kalmıyor bak. Toprak gittikçe aşınıyor işte. Şuraya ağaç dikilir mi? Dikilmez. Şunların çoğu yeri toprak değil yani. Bunu ağaç dikmek için bayağı araştırmak lazım öyle. Her yerde dikilmez. Şunu dessen 5 santimetre aşağısı şunda. Say. Biz buna say diyoruz. Bunun üstünde bir şey olmaz.
Onun için bu iş herkesten rica ediyorum. Bilhassa emekli arkadaşlardan. Emekli olup da gidip kahve köşelerinde pineklemek yerine böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Elinizden imkanları, yani evin önünde bir ağaç dikecek yer varsa oraya ağaç dikmek. Veya böyle orman oluşturacak bir yer varsa orman oluşturmak. Veya sadece orman değil yani başka şeyler, daha, daha değişik şeyler olabilir. Ben bunu gördüm, böyle yaptım, böyle düşündüm ama her şeyi insanoğlu icat edemez yani. İcat etmesi mümkün değil. Öyleyse benim bilmediğim çok daha güzel şeyler olabilir. Denemekte fayda var diye düşünüyorum.
Deterjan gibi tehlikeli de değil hiç. Sıhhatli. Biliyor musun? Sıcak külle toprakla. Sıcak toprakla. Bizim deterjanımız buydu ama şimdi deterjan girdi evlere. Kanserden millet gürp gürp göçüyor. Anladın mı? Yaz gününde falan öyle. İşte bak. Ayna gibi çıktı şu bulaşık mesela. İşte gördün mü? Bak.
Antalya'nın Alanya ve Balıkesir'in Erdek ilçelerinde de farklı noktalarda aynı anda orman yangınları çıktı. İki bölgede yaklaşık 50 hektar ormanlık alanın zarar gördüğü yangın, çevre ilçelerden gelen itfaiye ve hava desteğiyle kontrol altına alındı.
Küresel ısınma tehdidi son günlerin en çok dikkat çeken konusu. Zira çok fazla zaman kalmadı diyor uzmanlar. Küresel kuraklık, susuzluk kapıda. Türkiye'de ise öncelikle Konya Ovası'nın tehdit altında olduğu vurgulanıyor. Ve insan ekibi ise izleyiciye küresel ısınma tehlikesi karşısında Konya